Merhaba arkadaşlar. Evet, geçen günlerde e, kardeşime e, F NAF karakterlerini sormuştum arkadaşlar. Part birini. Ve onu da izlemeyi unutmayın bu arada izlemediyseniz. Şimdi Minecraft karakterlerini soracağız. Hadi gel Emir, başlayalım. Evet arkadaşlar, Emir bu ne? Ne bu? Evet arkadaşlar, mor gözlü diyor arkadaşlar. Mor gözü var ya, mor gözlü diyor. Tamam, geçelim. Bu ne Emir?
Mor.
Evet, söyle hadi Emir.
Zombi.
Şombi. Bunu biliyor arkadaşlar. Bu ne?
Zombi.
Hayır, bu bu bu.
Kaktüs.
<laughs> Kaktüs. <laughs> Bu kaktüs mü?
Bu kap.
Deneney deneney neney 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 kaktüsüm ben, kaktüs kaktüs. Deneney deneney neney neney. Bu ne Emir?
Kaktüs.
Ne?
Kaktüs.
Bu bu. Öbürü değil.
Bu bu.
Bürüt.
Bu.
Bürüt. Bürüte bak. Bürüt diyor arkadaşlar bunu. Bürüt. Benim adım Bürüttür lan. Bu ne?
Kaktüs.
Bu bu.
Ne?
Ne bu?
Ne?
Deniz diyor. Bu neymiş?
Da.
Da. Da. Evet. Emir'in Deniz'ini verdiği bu olmuş. Benim adım Den. Bu ne?
Domuz.
Domuz. <laughs> Arkadaşlar. Bu ne?
Muz.
Muz. Bu, bu ne?
Muz. Muz.
Bu bu.
Kap. I am.
Alev diyor arkadaşlar buna. Alev. Bu ne?
I am.
Bu ne?
No.
Nam. Bu ne?
No. Butter.
Evet arkadaşlar, buna da pat diyor. Bu ne?
Butter.
Bu bu.
Butter.
Patır diyor buna da. Bu ne?
Butter.
Bu ne?
Butter.
Üç kafa diyor. Evet, hepsini söyleyelim arkadaşlar şimdi size.
Bu da
Evet arkadaşlar, bu mo gözü. Neymiş?
bu köşe.
Buna da mo gözü diyor. Bu ne?
Bu zombi.
Şombi. <laughs> Bu ne?
Zombi.
Kakkuş. Kakkuş diyordu arkadaşlar buna da. <laughs> Kaktüs.
Kaktüs. Kaktüs.
Bu ne?
Kaktüs.
Bu neydi la?
Kaktüs.
Bu bu. Bu ne?
Kaktüs.
Bu da kaktüsmüş. İki kaktüs. Bu ne? Ha, bu den. Buna den demişti. Bu ne?
Kaktüs.
Buna domuz demişti. Buna muz demişti. <laughs> Muz. <laughs> Buna alev demişti.
Umudu.
Bu da şeydi.
Aya.
Neydi bu?
Seti.
Neydi dediydin la buna?
Kudu.
Ha, buna ne dediydi? Gurut mu? Gurut mu dediydi? Ha, bunu arkadaşlar bürüt dediydi. Şuna bürüt. Şu çat herhalde. Şu da pat. Şu da pırt. Bu da üç kafalı. Arkadaşlar part üçün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açın. Eğer bu videoya on like gelirse part üçü çekeceğim. on like gelirse. Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.